Eskişehir Net'te şehrin en büyük ekranında yeni yayın döneminin ilk masa üstünde yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili Cihan Yıldırım, Soner Uçak ve bendeniz Soner Yüksel. Bu sezonda da şehrin gündemindeki konuları ya da gündeminde olması gereken başlıkları kendi bakış açılarımızla yorumlayacağız, sizlerle paylaşıyor olacağız. Tabii pandemi gölgesinde geçmişti yakın zaman diliminde geride bıraktığımız programlar. Bir aylık, 1,5 aylık bir aranın sonrasında aslında yine pandeminin gölgesinde devam ediyor hayat ve bu hayatın içinde ister istemez pandemiyle ilgili üzücü gelişmeler, endişeler, kaygılar, korkular yerini almaya devam ediyor. Şimdi hem pandemiden bir başlık açalım hem de bugün KJ'mizde de yazan il başkanlarının toplandığı ve sonrasında hepsini de tehdit eden bir durum vardı. Bunun biraz öncesini ve niteliğini de paylaşalım istedik. Bildiğiniz gibi AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan'ın davetiyle Eskişehir'de siyasi partilerin il başkanları geçtiğimiz günlerde bir araya geldiler. Uzun zamandır görmediğimiz, alışık olmadığımız bir siyasi buluşmaydı. Buna odaklanacak. Acaba ne konuştular? Neden toplandılar? Bununla ilgili geri dönüşleri yapacaktık ki aynı gün rutin kontrollerinde AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan'ın Covid testinin pozitif çıktığını, dolayısıyla evinde tedaviye başlandığını da öğrendik. Bu birazcık güme giden bir gündem oldu aslında. Çok değerliydi, çok önemliydi ama yaşanan bu elim olay nedeniyle biz ayrıntısını girememiştik. Bu programa nasip oldu. Sevgili Cihan Yıldırım aslında bir köşe yazısında da dile getirdi bu buluşmanın sadece çay içilse dahi ne kadar değerli, anlamlı olduğunu ama şöyle bir baştan alalım. Neden toplandı il başkanları? Mazereti olanlar vardı, gelemeyenler vardı ama çoğunluk orada bir araya gelmişti. Neden toplandılar? Bunun ana amacı neydi ve buradan ne çıkar?
Buradan tabii ki güzellik çıkar. Bir kere sinerji çıkar, enerji çıkar. Yani kötü bir şeyin çıkması mümkün değil. Böyle bakmak lazım. Tabii en başta herkese merhaba diyelim. Güzel bir sezon olsun inşallah. Güzel konuları konuşup tartışalım. Verimli ve faydalı olsun. Gündeme getireceklerimiz ya da tartışacaklarımız. Bununla başlayalım. Tabii Eskişehir'i yıllar yıllar öncesine gidip aynı sosyoekonomik gelişmişlikte olduğumuz kentlerle kıyasladığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. İşte sayılır Bursa'dır, mesela Antep ya da bazı sanayi kentleri sayılır. İlerlemiş ticareten veya sanayi anlamında ilerlemiş iller sayıldığı zaman Bizim şu anda çok farklı bir noktada olduğumuz, işte 25'ler, 26. sıralar hatta bizim için söylenir. Neden böyle oldu dendiği zaman, evet bunun bazı nedenleri vardır. İşte yerel yönetimler ya da hükümetlerin bakış açısı. Eskişehir çok uzun yıllar bu konuda kısmen ihmal edilmiştir. Bu anlamda bazen de özellikle de Yılmaz Büyükerşen'in son 20 yılda bir tercihi de olabilir bu. Hani hep eleştirilir. Butik bir şehir isteniyor aslında diye. Bir takım sanayi faaliyetlerine, Sanayi Odası Başkanı da önceki dönem biliyorsunuz Savaş Özaydemir, Savaş Bey de böyle düşünüyordu. Böyle bir vahşi büyümeye karşıydılar. Bunların hepsini alt alta topladığımız zaman bu ligde gerilediğimiz görülür. Eskişehir'in. Yaşamak keyifli evet ama paranın, ticaretin çok dönmediği, böyle bir derinlik olmadığı, işte hala bir OSB'mizin olduğu konuşulur ve işte biz İnegöl'le kıyaslanmaya başladık artık, bir ilçe sadece elinde bir mobilya sektörü vardır. Bütün bunlar elbette bazı nedenleri var ama en üst sıralardan birisine de bizim birlikte iş yapamama, bir araya gelememe bir acıklı örnek. Mesela Bursa'da 130'a yakın bakkalın bir araya gelip çok büyük devasa bir şey oluşturup bu bilinen işte markalara, büyük şeylere, zincirlere kafa tuttuğunu. 130 bakkalın düşünsenize bir araya gelmesi, marketin her neyse. Şimdi biz de çay içmek için bile bir araya gelemiyorlar. Denenmemiş mi? Denenmiş. İl başkanları özel o toplantıya ikinci şeyde gelmek istiyorum turda. Biz de denemişiz. Ama olmamış. Yani Eskişehir'in bu havasından, suyundan ya da işte siyasi bir rekabet de var aynı zamanda. İşte kim abilik yapacak? Ya bakanlar geldi geçti. Rahmetli Kemal Unakıtanlar, işte Yılmaz Hoca belki çok bu iş için uygundu. Ama şu da yani hocanın da çok öyle bir derdi olmadı. Yani ben şehre abilik yapayım falan gibi de çok istemedi ya da onun nedenleri var mı bilmiyorum. Rektörlüğü döneminden bu zamana kadar doğal olarak yaptı ama bu işin adını pek koymadı. Hani siz hepiniz bir toplayın falan demedi. Nabi Hoca denedi, olmadı. Çok eskilerde işte Güç Birliği Holding, yani bir takım şeyler özelleştiriliyor. Ya bunlar başkasına gitmesin. Bir araya gelelim Eskişehirler olarak, işte Esgaz özelleştirilmesi olacak atıyorum, doğalgaz özelleştirilmesi. Ya bunu biz alalım. Eskişehirler alsın, burada kalsın ya da işte basmadan tutun da başka başka şeylere kadar olmamış. O tamamen akamete uğramış. Daha sonra valiler bunu deniyor. İdealist valiler diyelim. İşte kravatsız toplantılar adı altında biz bir araya gelmeye çalışmışız. Hemen akamete uğruyor. Bunlardan hemen böyle çok bir şey beklememek lazım. Yani beklentiyi çok yükseltirseniz toplantının içeriği şeyi zayıflıyor. İnsanların da Belki morali bozulabilir. Böyle hemen evet toplantınız ne oldu değil. Yani biraz daha böyle evet gidelim. Çünkü orada çay içilmesi, hal hatır sorulması bile. Şimdi rektör mesela o toplantılarda rektör, sanayi odası başkanı karşıda. İşte burada bir resmi kurum müdürü, burada belediye başkanı gibi böyle çok güzel bir toplantıydı o kravatsız toplantılar. O da olmadı. Böyle bir iki olumsuzluk herhalde artık hele de şu siyasi iklimde ve ortamda bunun hiç olmayacağını düşünüyorduk ama Zihni Çalışkan bu anlamda bir sürpriz yaptı. Geçtiğimiz bayramda da görüntülü aramıştı il başkanlarını. Şimdi aynı masa etrafında toplanması çok güzel. Yani kurumların iş yapamaması, bir ay önce de 3 üniversitemiz bir araya geldi. Yani bunlar umut veren gelişmeler Eskişehir için. En son bu birliktelik, bu bölüm için son cümlem olsun. Sanayi Odası Başkanı'nın Celalettin Kesikbaş'ın İş Konseyi girişimi. Şimdi bu alandaki en ciddi, en böyle hani ayakları yere basan, işte yönetmeliği, tüzüğü falan neyse onlar yazılan, yazıya dökülen, kağıda dökülen 50'ye yakın oda başkanı, STK başkanı, siyatlar falan böyle. Ama o da pandemi nedeniyle ilk toplantısını yaptı. Çok da anlamlı bir yerde. Tülomsaş'ın bahçesinde o devrimin tam önünde imzalar atıldı. Ama o da ne kadar çok hassas ilerliyordu işler. Ya bu iş sadece bana kalmasın, sadece sanayi odasına değil, işte Kesikbaş'a değil, herkese bir mal edelim bunu. Yoksa çok kritik evet yani bu işler. Birisi sivrildiği zaman hemen hop topa basılır. Ona biraz daha şans vermemiz lazım. Çünkü dediğim gibi Mart ayıydı herhalde imzalar atıldı ve pandemi girdi hayatımıza. Onu başarısızlık olarak şu anda değerlendirmiyoruz. O süreci bir takip edeceğiz.
Tabii onun için bir vade var.
Zaman zaman denemelerimiz olmuş, akamete uğramış ama Eskişehir bunu hep deniyor. Şimdi de işte zihni çalışkanların, siyasi parti il başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti ve Büyük Birlik Partisi oradaydı. MHP ve DSP il başkanları da mazeret bildirdiler. Yani aslında orada olacaklardı. İkinci şeyde de o toplantıyı biraz konuşmak istiyorum.
Tamam. Şimdi tabii Eskişehir'de daha önce sevgili Cihan'ın da dile getirdiği gibi birlikteliğe doğan ihtiyaçtan ötürü bir takım denemeler gerçekleşti. Bu siyasi anlamda da gerçekleşti. Siyasetin ötesinde özellikle üretici kesimin ya da ticaret erbabının bir araya gelme çalışmaları oldu ama sonunda bir devamlılık, bir süreklilik sorunu olduğu için bunlar bir neticeye ulaşamadı ve ulaşamayan her deneme, her çaba da artık insanları bu tür oluşumların içine yer almaktan, bununla ilgili mesai harcamaktan ya da umutlanmaktan vazgeçirir bir noktaya geldi. Siyasi anlamda da birkaç deneme vardı. İlk Emine Nur Günay Gaye Usluer, özellikle kadınların hakim olduğu o parlamentoda bir önceki dönemde yine bir denendi milletvekilleri arasında ama işte 6 milletvekili bir kez fotoğraf karesine girdi. Bir daha onları da bir arada göremedik. Dolayısıyla evet, birliktelik bir ihtiyaç mı? Eskişehir için çok büyük bir ihtiyaç. Bunu sürekli hale getirebildiğimiz bir teşebbüs oldu mu? Olamadı. Ama deneniyor mu? Deneniyor. Bu kez ipleri eline alan Zihni Çalışkan oldu. Ben şu yönüyle de değerlendiriyorum sevgili Soner. Şimdi iktidar partisinin il başkanı olmak çok çok önemli. Hele milletvekillerinin sahada çok fazla kendini bulamadığı, Eskişehir'in derdini, Eskişehir için mesaisini pek yapamadığı bir ortamda, açık konuşmak gerekirse. Bunu da yerel yönetimin iktidarı olan CHP'nin de il başkanı orada sonuç itibariyle. Eskişehir'in dinamiklerine hakim olan, sorunlarını çok iyi etüt etmiş olan, işte Saadet Partisi de orada, iddialı İYİ Parti de orada, tüm siyasi düşüncelerin temsilcileri orada. Zihni Çalışkan, evet, iktidarın bir yansısı da burada. Bakın diğer siyasi partilerle de uzlaşmaya hazır mesajını vermek için de böyle bir davette, hani toplantı, neden toplantı diyoruz ya, neden toplandılar diyoruz ya, amaçlardan biri bu olabilir. Bakın iktidar, biz Eskişehir'de yerelde CHP de iktidar olsa genelde biziz. Dolayısıyla bir sorun çözülecekse, bir iş yapılacaksa, bir birlikteliğe ihtiyaç varsa bu bizim misyonumuz mesajını da vermek için bunu gerçekleştirmiş olabilir. Devamlılığına bakacağız ama ilk bu neden toplandığıyla ilgili kısımda ne diyorsun?
Şuradan başlamak gerekiyor herhalde. Birlikteliğin ülke geneline baktığımız zaman konjonktürel bir şeymiş gibi. Yani bir şeyler yaşanması gerekiyor. Ondan sonra biz birlikte hareket etmemiz gerekiyormuş gibi algılandığını görüyoruz. Ne oluyor bu mesela? Özellikle seçim dönemlerinde kendilerine ait olan hisseyi o seçmenlerden alan diğer partiler, ittifak diyoruz biz buna, diğerlerini görmezden gelebiliyor. Oysa ki aklı başında toplumların ortak akılla hareket etmeleri büyük önem taşıyor. Yani nerede baktığınız zaman en azından 3-5 tane paydaları var bu insanların bir arada yaşamak, birlikte hareket etmek adına. Şimdi Türkiye genelinde böyle bir şey var ama Eskişehir bir şekilde köşeleri daha keskin olmayan, daha yumuşak geçişleri sağlayan bir kent. Yani Türkiye genelinde bu kutuplaştırma, ayrışma tutsa bile Eskişehir'de bir türlü olmuyor bu, izin vermiyor. İki nedeni var. Biri az önce hani olumsuz olarak görünen işte niye biz Bursa değiliz, Gaziantep değiliz falan filan Cihan Yıldırım'ın söylediği gibi baktığımız zaman ama insan alışkanlıkları, kültürü, yaşama kriterleri açısından Eskişehir'e böyle bir şey kazandırıyor. Sürekli daha yumuşak, daha soft geçişkenlikleri olan alanlar bırakıyor insanlara. İşte bu alanlardan birinden Zihni Çalışkansızdı şu anda. Yani biz evet ülkede böyle işte birinin birine işte ne dediği, diğerinin diğerine ne dediği ittifakların olduğu bir yerde biz bu kentte bir araya gelmeliyiz dedi Zihni Çalışkan. Bunu gördü. Ben zaten o akşam Zihni Çalışkan'ın bu hareketini yazıyordum. İşte Zihni Çalışkan'ın koronavirüs olduğu haberi gelince yazı da güme gitti. Bunu görebilmek AK Parti'nin Eskişehir ayağı için iyi bir şey. Yani evet, Türkiye'de kutuplaşmadan kaynaklı olarak AK Parti kazanabilir veya diğer taraf kaybedebilir bilmiyoruz ama Eskişehir'de bu mümkün değil. Eskişehir'in çünkü bir araya gelebilecekleri çok paydası var. Bu yüzden biz Eskişehir'i tek bir tanımla işte sanayi kenti, bilmem öğrenci kenti, bir sürü tanımla dillendiririz anlatırken falan. Bu noktadan baktığımız zaman Eskişehir birleşmesi en kolay şey. Peki niye birleşemiyoruz? Ben bu birleşme çabalarının çoğunu beden eğitimi çok iyi olan öğrenci ama diğer dersleri kötü olan öğrenciye benzetiyorum. Yani birleşmek için ciddi bir koşu, efor sarf ediliyor ama felsefesi havada kalıyor. Türk dili ve edebiyatı havada kalıyor. Kısmen matematiği havada kalıyor. Bazen beş benzemezlerin aynı çuvala atıldığı bir birleşme, hani lan efor sarf edelim, burada da biz birleşelim falan. İşte terliyoruz, koşuyoruz, o birleşme.
Öğretmen faktörü yok mu?
Öğretmen faktörü muhakkak var. Yani
Hani girin içeri kapatın kapıyı karışmayın <laughs> diyen öğretmen.
ya olabilir. Yani bir şehrin öğretileri vardır illaki. Muhakkak ama en nihayetinde biz birleştiğimiz zaman hakikaten işin felsefesini, Türk dil ve edebiyatını, matematiğini kurduktan sonra o eforu sarf edersek daha sağlıklı sonuçlar alabiliriz. Ben bu yüzden il başkanları toplantısını umut ediyorum ki şöyle bir dertle gerçekleştirilmiştir. Yani bunu umut ediyorum. Zihni Çalışkan bakmıştır, görmüştür. Bizim hem yerel yönetimlerle hem de diğer siyasi partilerin akıllarına ihtiyaç duyarak çözmemiz gereken kent sorunları vardır. Bu kent sorunlarının için bir araya gelelim. Yoksa hani dostlar alışverişte görsün bir birleşmesi, dediğim gibi yine beden eğitimi çok iyi. Hakikaten çok şık, tablo fotoğraf olarak çok şey görünüyor. Ama o birleşmeden, o konuşmadan, o görüşmeden şehrin menfaatine yansıyacak bir sonuç çıkmaması yine bizim birleşmeye duyduğumuz güveni de zedeliyor. Dikkat edin işte 20 tane sen saydın, 10 tane sen saydın mesela program öncesinde ve şimdi birleşme hikayelerini. Güçlü hikayeler, güçlü birleşme. Mesela en basit örneği bunun Eskişehir Spor'dur. Yani hikayesi çok güçlü bir birleşme hikayesi vardır orada. Yani TÜLOMSAŞ devrimdir mesela. Çok güçlü. Ülke bazında bir akıl birleşmesi söz konusu. Yani bu şehir bu hikayeleri de yazmış bir şehir işin aslı. Niye başarılmıyor? Niye şey yapılmıyor? Dediğim gibi beden eğitimi çok güçlü öğrencileriz, çok iyi öğrencileriz, çok tam not alan öğrencileriz. Ama işin felsefe, Türk dili ve edebiyatı ve matematik bölümlerinde karnemiz kırıklarla dolu. Bunu aştığımız zaman birleşme konusunun konjonktürel bir şey olmadığını, çok hayati, çok önemli bir şey olduğunu biz kendimize, önce kendimiz inanmasak, kendimiz buna ikna olmazsak zaten karşısındakini de ikna edemiyoruz. Yani buna ikna olduktan sonra şehri ikna etmek o kadar kolay olacak ki. Ben çok eminim. Çünkü Eskişehir yumuşak geçişleri diğer kentlerden çok çok daha fazla, yumuşak alanları diğer kentlerden çok çok daha fazla olan bir kent. Yeter ki biraz kendimizi ikna edeceğiz, denklemi iyi kuracağız, birleşmenin ne üstüne olduğunu insanlarımıza anlatacağız diyorum.
Evet, bir de amaç diyorsun. Çok kısa o zaman birer kere daha söz vereyim. Şunu da çok merak ediyorum. Şimdi evet, Recep Taşel orada, Zihni Çalışkan orada, Fesih Bingöl orada. Yani siyasi partilerin il başkanları orada. Ve kağıt üzerinde bu isimler partisinin milletvekilinden de belediye başkanından da güçlü isimler. Ama bir de işin rasyonel kısmı var. Hani Cumhuriyet Halk Partisi adına orada Recep Taşel bir karar aldığında Ahmet Ataç'ı da Kazım Kurt'u ikna eder de Yılmaz Büyükerşen'i de bu konuda ikna edebilecek mi? Ya da Zihni Çalışkan, Nabi Avcı'yı, Emine Nur Günay'ı, Harun Karacan'ı. Şimdi bunlar bir sorun olarak yansır mı? Hani bu birleşmeye bir engel olabilir mi?
Orada
Bu bir tek kafamı kurcalıyor benim.
yok, orada karar alınacağını düşünmüyorum. Yani bu tarz kararlar alınacağını düşünmüyorum. Şunu bir ekleme yapayım en başında. Hani Bursa, Antep, Kocaeli, Denizli gibi sanayisi ileri gitmiş illere de böyle çok özendiğim, öykündüğüm ortaya çıkmasın. Bunlar bir şekilde ileri gitmişler ama bizim de ileri gittiğimiz alanlar var. Özellikle bazı çok nitelikli alanlarda Eskişehir bir kere yaşamaktan keyif aldığımız ve herkesin gıptayla baktığı bir şehir.
Yelpaze daha geniş.
Yani artılar ve eksiler var ama bu kıyaslandığı zaman daha net ortaya konulabilir. İkinci bir şey, bu toplantılarda tabii bir şey dikkatimi çekmişti. Bütün il başkanlarının bir araya gelmesi, AK Parti'den şimdi ayrılan Deva ve Gelecek Partisi Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun il başkanlarının orada olmadığını gördük.
Evet.
Bu fotoğraf eksik dedik. Yayını aldığımızda Zihni Çalışkan'ı yine bu ekranlarda sorduk. Onların da davet edileceğini söyledi. Yani bu da çok güzel bir şey. Bunu hemen bir not edelim. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Deva Partisi'nin il başkanı İsmail Haşim Ateş ve Gelecek Partisi il başkanı Mustafa Başak da sonraki toplantıda eğer işler çok karışmazsa bu pandemi nedeniyle orada olacaklar. Bu toplantılar bir kere en başında siyasete bir üslup, bir nezaket ve bir kalite getirecektir. Çünkü arada bir araya geldiğiniz insanlarla çok fazla Ne bileyim böyle seviyeyi düşüremezsiniz. Yani öyle harala gürele basın üzerinden ya da sosyal medya üzerinden birbirinize giremezsiniz. Kalite niye gelecek? Şimdi orada İktidar Partisi'nin il başkanı var ve konulara hakim bir il başkanı. Siz şimdi Tülomsaş'tan çevre yoluna, Çifteler Sakarya başından gelecek sudan atıyorum bir imar sıkıntısına kadar bütün muhatabınız orada. Doğru bilgilenme. Bu çok önemli. Siz artık doğru bilgileneceksiniz ve muhalefetinizi ona göre aslında en çok muhalefet partilerinin işine yarayacak bence bir argüman var önümüzde. Niye? Çünkü orada soracak şimdi Fesih Bingöl kentsel dönüşümle ilgili bir şey. Doğru bilgilenmeyi alacak ve muhalefetini ona göre yapar. Yapacaksa yine yapar. Öyle bir araya geldik diye de kimse, herkes birbirini alkışlayacak değil. Bizim birliktelikten de bu anlaşılmasın ya da uzlaşıdan bu anlaşılmasın. Bu anlamda hani nezaket ve kalitenin siyasete geleceği muhakkak. Devam etmesini, düzenli olmasını sadece bu isimlerle de değil. Soner Uçak az önce tarihsel köklerine değindi. Eskişehir bunu çok çeşitli alanlarda başarmış.
Örnekler çok fazla yani.
Yani bir araya gelmiş ama şey olarak, kurumsal olarak mesela evet Tülomsaş, Eskişehirspor bunlar da bir araya geliştir, bir birlikteliktir. Bu da bir devam etsin. Yani il başkanları değişebilir ama böyle bir gelenek oluşur. 3 ayda bire de razıyım, 6 ayda bire de razıyım. Bir şekilde gitsin. Bu arada hem Zihni Çalışkan'ı tebrik etmek gerekiyor bu hamle için. Bunlar ihtiyacımız olan şeyler. Açıyorsunuz işte biraz yarım saat sosyal medyada gezince insanın morali bozuluyor. Yani o ona onu demiş, bu buna bunu demiş falan işte. Bir arada görmek her zaman daha güzel. Davete icabet edenleri de kutlamak, tebrik etmek gerekiyor. Onlar da evet geldik, konuştuk. Çok güzel.
Ben bir ufak ekleme yapacağım sadece. Şimdi biz insanların bir kısmıyla muhatap oluruz. Tamamıyla, %100'üyle muhatap olmayız. Mesela Soner Yüksel'in ben işte gazetecilikte işte o ses tonuyla falan muhatap olurum. İnsanlar bununla, Cihan Yıldırım'ın laf sokmalarıyla muhatap olunurum mesela. Yılmaz Hoca'nın kimi eğitimci kanadıyla, kimi işte vizyonuyla, hep bir muhataplık ararız ve o kısımla diyalog kurarız. Mesela Zihni Çalışkan bize öyle ciddi bir muhataplık kapısı açtı ki kendi arasına. Bir kere dedi ki, kardeşim ben Türkiye'ye bakmıyorum. Eskişehir'in yerelinde bu birlikteliği ortaya koyabilecek cesaretli bir adamım. Şimdi biz Zihni Çalışkan'ın bu cesaretiyle muhatap olabiliriz en azından. Ki seninle konuştuğu programda hakikaten yani öyle stratejik aklın kaldıramayacağı sözler söyledi. İki nedeni vardır. Ya çok samimidir ya çok cesurdur. Yani politika, hele Türkiye'de politika da yapmak demek şudur. Strateji, işte doğru bildiklerini biraz zamanı geldiği zaman söyle. Kimi zaman inanmadığın şeyleri söyledir.
Türkiye politikasında maalesef budur yani.
Aşağı yukarı.
He. Ama mesela ben bakıyorum biz demek ki Zihni Çalışkan'ın cesaretiyle muhatap olabileceğiz kent olarak. Yani kişisel bazda AK Parti iktidarına katkısı bu olacak. Diğer il başkanları hangi muhataplık kapısını açtı bize? Dedi ki tamam ben Türkiye'de iktidarla hiç anlaşamıyorum ama o kadar demokratik il başkanıyım ki dedi. Hepsi dedi bunu bize. Ben bu kentte AK Parti ile bir araya gelebiliyorum dedi. Şimdi bu muhataplıklarla biz bunlarla konuşarak şey yaparak sınayacağız aynı zamanda. Biz böylelikle bu birleşmenin samimi mi yoksa hakikaten beden eğitimi işte efor, dostlar alışverişte görsün.
Fiziksel bir birliktelikten öte gitmesi lazım.
Bu mu olduğunu göreceğiz. Yani bu açıdan da muhatap kapıları açıldı diyebilirim. Yani bizim muhatap olabileceğimiz birkaç kapı daha açıldı bu toplantıda.
Evet, aslında farklı yönleriyle ele aldık ama sonuç olarak olumlu bir beklenti içine sokan, birazcık da bir bekleyelim. Hani ne olacak bundan sonraki buluşmalar, hani bu devam edecek mi, süre gelecek mi? Daha net tanımlar ondan sonra yapabiliriz diyebileceğimiz bir toplantıya şahit olduk. Eksikleri var, gedikleri var mutlaka. Ne konuşulduğuyla ilgili gündem birazcık eksik kaldı. Bu da mutlaka bu Covid vakasıyla ilgili il başkanlarının çoğunun kendini karantinaya almak zorunda kaldığı sürece de güme gitmiş olabilir. Tabii bunları süreç içinde biz de bu birliktelikle değerlendirmeye başlayacağız. Bugün Eskişehir'in aynı zamanda düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü 2 Eylül.
98. yılı.
Çok değerli bir gün. Biz 26 program yapıp araya girdik. 2 Eylül'de de yine Eskişehir'in bir başka sembolünde de başladık.
Başladık, evet.
Umarım uğurlu olur.
222'de ne yapacağız bakalım.
Hadi bakalım. O günleri görmek dileğiyle sizlere de dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek esen kalın.